Duydum ki oynayacak oyun kalmadı diyormuşsun. Etme. Artık oyunlar zevk vermiyor. Hepsi birbirinin aynısı oldu diyormuşsun. Yapma. Diyebilmek için karşınıza ya unutulmuş ya da hak ettiği değeri görmeyen 20 tane roguelike roguelite oyununa geldim. Oyunları seçmeden hepsini yeteri kadar oynadım ve size öyle sunmak istedim. Ayrıca listeyi her yerde duyulan bilinen oyunlardan oluşturmak yerine adıma yakışır bir şekilde gemlerden oluşturmaya özen gösterdim ve daha çok bilinenlerden en az bilinenlere doğru sıraladım. Videoyu hafif bu oyunda ne var dedirtecek, hafif öneri olacak şekilde yaptım ve sizin için en özet, öz, spoilersız haliyle oyunlardan bahsettim. Bahsettiğim her oyunu oyunun sonunda kendi beğenime göre 100 üzerinden puanladım. Şimdi arkana yaslan çünkü büyük ihtimalle bu oyunlarla ilk defa burada karşılaşacaksın. İlk oyunumuz Hades.
Tet ananı.
Tamam tamam, yapmıyorum. İlk oyunumuz Faster Than Light. Uzayda küçük yıldız kümelerinden oluşan bir harita üzerinde seyahat ediyor, karşımıza çıkan gemilerle savaşıyor ve gemimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Oyunun derin bir stratejik yapısı var. Geminin bakımından kontrolüne her şey bizim sorumluluğumuzda. Böyle olunca kaynak yönetimi de önemli bir hale geliyor çünkü oyun sizi asla ödüllere boğmuyor. Her adımınızı dikkatli atmanız ve iyi düşünmeniz gerekiyor. Ne zaman savaşacağınızdan geminin hangi sistemine güç vereceğinize kadar olan ayrıntılar maceranızın kaderini doğrudan etkileyebiliyor. Biraz öğrenme süreci ve deneme yanılma isteyen ancak içine girdiğinizde kolay kolay çıkamayacağınız harika bir deneyim. Gem puanı 100 üzerinden 95 deyip sizi karanlık dehlizlere sürüklüyor ve Noita'ya geçiyorum. Oyunda yapabilecekleriniz yaratıcılığınızla sınırlı. Her piksel fiziksel olarak simüle ediliyor. Farklı silahlarla mağaraların ve madenlerin derinliklerine iniyor. Karıştırdığınız elementlerle kendinize yollar açıyorsunuz. Oyunun yıkılabilir çevresi, elementlerin ve silahların bol etkileşimi her seferinde neredeyse sınırsız ihtimaller doğuruyor. Zor mu? Zor. Ama eşine de zor rastlanan bir deneyim. Gem puanı 100 üzerinden 90. Yavaştan sokağa kulak verelim çünkü şimdiki oyunumuz Streets of Rogue. Diktatör başkana ulaşmak için sokakları birbirine katıyoruz. Zafere giden her yol mübah mantığıyla bazen bilgisayarları hackliyor, bazen de önümüze ne gelirse deviriyoruz. Oyun birbirinden farklı karakterler, bu karakterlerin kendine ait özellikleri ve ekipmanlarıyla inanılmaz çeşitli bir oynanış sunuyor. Etkileşim bolluğu ve kendine has kaotik dünyasıyla da hayal gücünüzü kullanmanız için dev bir alan bırakıyor. Ayrıca bu sene içerisinde oyunun ikincisinin de çıkması planlanıyor. Gem puanı 100 üzerinden 80 oluyor. İşin içine biraz da dans ekleyip sonraki oyunumuza Crypt of the Necrodancer'a geçelim. Bu oyunda her şeyi ama her şeyi ritme uygun yapmanız gerekiyor. Ritme uygun yapmadığınız olan şey ise karakteriniz olduğu yerde duruyor. Ritim temelli oluşu, harika müzikleri ve düşmanlarıyla orijinal bir Dungeon Crawler roguelike olarak karşımıza çıkıyor. Ve gem puanı da
80 oluyor. Deyip diğer oyunumuz Downwell'e geçelim. Adı kadar basit olan bu oyunda minik karakterimizle bir kuyuya atlayıp aşağı düşmeye başlıyoruz. Farklı farklı yaratıklarla karşılaşıp bölümleri geçerek ilerlemeye çalışıyoruz. Tam kafa dağıtmalık şöyle bir gireyim dedikten sonra hadi bir dağların ardı arkası kesilmeyen oyunlardan. Gem puanı 100 üzerinden 70. Şimdi çok ama çok özel bir oyundan bahsedeceğim.
And before I draw breath, it sidewinds to the beyond.
Caves of Qud. RPG roguelike karışımı bu oyunda yapabileceklerinizin sınırı neredeyse yok.
I muse on my many selves, think on the jewels I've loosened from the line, all the myriad forms space and time have laid me to.
Karakterinizi oluşturup içine daldığınız dünyada her şey size bağlı. Çeşitli görevler yapıp para kazanabilir, zindanlarda keşfe çıkabilir, köylerde çeşitli yaratıklar ve insanlarla tanışabilir.
I dream of the star shelf and its cosmic tilt, the moors that ferried strangers across stellar gulfs.
Kısaca aklınıza gelen hemen her şeyi yapabilirsiniz. Ancak oyun epey zor. Oyuna yeni başlamış biri olarak oluşturduğunuz karakterlere muhtemelen çok zaman geçmeden veda edeceksiniz.
Toward their luminous ends, the earth falls away to light and dust.
Fakat bu da öğrenme sürecinin bir parçası. Kısacası kesinlikle zaman ayırmaya ve öğrenmeye değer bir oyun. Gem puanı 100 üzerinden 95. Dedikten sonra bir sonraki oyunumuz One Step From Eden. Toplam 16 adet zeminin üstünde oynadığımız, reflekslerinize ve yeteneklerinize güvenmeniz gereken çok orijinal bir oyun. Başta basit görünse de biraz ilerleyince neredeyse göz kırpmaya vaktiniz olmuyor. Deste build'inizi çok doğru yapsanız bile bu işleri tamamen kolaylaştırmıyor. Dikkatiniz bir an olsun dağıldığında kendinizi ölü bulabiliyorsunuz. Düşman tasarımları çok başarılı. Oynanışı sade ama çok keyifli. Gem puanı 100 üzerinden 85. Şimdi yıldızların arasına dalalım ve diğer oyunumuz Astral Ascent'e geçelim. Garden isimli bir hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Bu kaçış esnasında bize engel olmak isteyen düşmanlarla savaşıyoruz. Oyunun sanat tasarımı çok başarılı. Sinematiklerden karakter tasarımına, karakter tasarımından bölge tasarımına gerçekten göz okşayan işlerden. Oyunda çok çeşitli bir upgrade ve perk sistemi var. Büyülerinizi farklı farklı eşyalarla kombinleyebiliyorsunuz. Oynanışta platform açısından Celeste benzeri mekanikler de karşımıza çıkarken aksiyonuyla da bu hızı taçlandırıyor. Farklı karakterler arasında geçiş yapabiliyor ve bu karakterlerin kendine has tarzlarıyla atıldığımız macerayı her seferinde farklı bir deneyim haline getirebiliyoruz. Gem puanı 100 üzerinden 90. Yıldızlara kadar yükseldikten sonra uzayda gezmek olmaz mı diyor ve Nova Drift'e geçiyorum. Roguelite mermi cehennemi tarzında olan oyunumuzda uzay boşluğunda küçük bir geminin kontrolünü alıyoruz. Etrafımızdan gelen steroidler, uzay gemileri ve sayamadığım bir sürü tehlikeyle karşılaşıyor. Bu tehlikeler karşısında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyunun upgrade sistemi detaylı ve etkili. Etkiliden kastım başta geminin kontrolü bile zorken aldığımız geliştirmelerle sadece silahların gücünü ya da türünü değil, geminin uçuş kabiliyetini de geliştirebiliyoruz. Boss ve düşman tasarımları çok başarılı. Bir an daha deyip saatleri yiyeceğiniz bir başka oyun kısacası. Gem puanı 100 üzerinden 85. Gelelim listedeki şahsi favorilerimden birisi olan Atomicrops'a. Taze atom bombası yemiş bir evrende çiftçi olarak tarlamızın başına geçiyoruz. Sabah tarlamızı ekiyor, akşam ektiklerimizi çeşitli yaratıklardan koruyup kaldırdığımız mahsullerin parasıyla geliştirmeler satın alıyoruz. Oyunun keşif sistemi ve beklenmedik sürprizleri çok hoşuma gitti ki bu da kulağa aslında biraz tek düze gelen oyunun canlı kalmasını sağlıyor. Uğraşılmış piksel grafikleriyle ve animasyonlarıyla da göze hitap ediyor. Üstelik gayet orijinal bir fikir. Gem puanı 100 üzerinden 90.
Şimdi madenin derinliklerine inelim ve Vagante diyelim. Karanlık madenlerde dolaşıyor, hem coğrafi tehlikelerle hem de yaratıklarla karşı karşıya geliyoruz. Her run başka bir deneyim sağlıyor çünkü oyun yeniden oluşan dünyasıyla sadece yaratıkları ya da onların konumunu değil, çevresel faktörleri de beklenmedik şekilde değiştiriyor. Oynarken çok dikkatli olmak gerekiyor çünkü düşünmeden attığınız bir adım bile sizi ölüme götürebiliyor. Keşfedilmeyi bekleyen bir sürü eşya ve parşömen madenin derinliklerinden kurtulmak için bize yardımcı olsa da çevre kontrolünüz yoksa çok hayatta kalamıyorsunuz. Gem puanı 100 üzerinden 80. Dikkati bir köşeye bırakıp yeniden aksiyona dalalım. Sıradaki oyunumuz Scourgebringer. Kira isimli karakterimizle mekanik bölgeleri geçip hem kendi geçmişimizi hem de bu mekanik dünyanın gizemini aydınlatmaya çalışıyoruz. Oyunda harika bir savaş sistemi var. Karakterin akıcılığı ve hareket kabiliyetiyle birlikte en basit karşılaşma bile ölümle dans etmeye benziyor. Bölgeler arasında önümüze çıkan tehlikeleri bazı dostlarımızın yardımlarıyla ve tabii bileğimizin hakkıyla geçip farklı bölgelerde farklı düşmanlarla karşılaştığımız oyunda merakımız sürekli canlı kalıyor. Gem puanı 100 üzerinden 75. Ve gelelim listedeki bir diğer şahsi favorilerimden, geleneksel roguelike ve shooter türünün harika bir karması olan Jupiter Hell'e. İstediğimiz sınıfı seçip karakterimizi oluşturduktan sonra uzay üsleri arasında maceramıza başlıyoruz. Karşımıza çıkan çeşitli askerleri ve robotları öldürüyor, öldürdüklerimizden ve çevremizden loot yapıyor, karakterlerimizin aldığı level'larla becerilerimizi geliştiriyor ve kattaki düşmanları temizledikten sonra asansörle yeni bir mücadelenin ortasına atılıyoruz. Sıra tabanlı oynanışı sebebiyle adımlarınızı dikkatli atmanız ve mermi değiştirdiğinizde bile düşünmeniz gerekiyor. Oyunun atmosferi ve CRT monitör estetiği birbirini muazzam tamamlıyor. Gem puanı 100 üzerinden 90. Daha farklı oyunlar yok mu dediğinizi duyup Orbital Bullet'a geçiyorum. Çeşitli tehlikeler karşısında hayatta kalmaya çalıştığımız, bosslarla mücadele ettiğimiz klasik bir aksiyon roguelite olarak görünse de oyunun kendine has olan 360 derecelik haritası bambaşka bir soluk getiriyor. Üstelik bu sadece görüntüye değil, oynanışa da etki ediyor. Karakterinizin solundan attığı bir mermi dolaşıp sağına kadar gelebiliyor mesela. Farklı silahlar ve güçlendirmeler de yine bu yolculukta karakterimize eşlik ediyor. Orijinal bir oyun, farklı bir deneyim. Gem puanı 100 üzerinden 80. Roguelite deriz de listeye bir Vampire Survivors klonu girmez mi? Girer tabi. Halls of Torment. Görevleri tamamlayarak farklı zindanların, karakterlerin kilidini açtığımız oyunda oynanış build'inize göre epey farklılaşabiliyor. Beni en çok alan taraflarından biri oyunun Diablo benzeri estetiği oldu. Level aldıkça karakterinize çeşitli güçlendirmeler veriyor. Sandıklardan çıkan eşyalarla bu güçlendirmeleri destekleyebiliyorsunuz. Bir an daha demekten kurtulamayacağınız başka bir oyun daha. Gem puanı 100 üzerinden 85. Listenin bir sonraki oyunu yine şahsi favorilerimden biri oluyor. CloverPit'te küçük bir odadasınız. Sizinle konuşan dış ses borcunuz olduğunu ve bu borcu ödemek için bir slot makinesi kullanacağınızı söylüyor. Haliyle başlıyorsunuz kolu çevirmeye. Eğer borcunuzu ödeyemezseniz altınızdaki kapak açılıyor ve her şey bitiyor. Üstelik oyunda muhteşem bir özellik var.
Evet, işleyebiliyorsunuz. Oynanış tarafı sadece slot makinesiyle sınırlı değil. Size şans getirecek ve stratejinizi değiştirecek bir sürü charm, her borcunuzu ödediğinizde çalan telefonla alacağınız bir sürü geliştirme de oynanışın temellerini oluşturuyor. Stratejinin ve şansın muhteşem bir birleşimi olarak gem puanı 100 üzerinden 95. Aynı yayıncıdan çıkan başka bir slot merkezli oyundan daha devam edelim. Slots and Daggers. Çeşitli düşmanlarla karşılaştığımız ve bu sefer build'imizi slot üzerinden kurup daha çok şansımızın, biraz da becerimizin sayesinde hayatta kalmaya çalıştığımız orijinal ve keyifli bir roguelite. Ama biraz kısa sürüyor, şimdiden belirteyim. Gem puanı 100 üzerinden 80. E madem şanstan tuttuk, biraz da zar atalım deyip Die in the Dungeon'a geçiyorum. Küçük bir kurbağa olarak maceramıza başlıyoruz. Önümüze çıkan düşmanları bu sefer kılıç kalkanla değil, zarlarla yenmeye çalışıyoruz. Birbirinden farklı zarlar ve bunların özelliklerini en iyi şekilde kombinleyip stratejimizi kuruyor ve yolumuzda ilerliyoruz. Şansınıza ve strateji becerinize güveniyorsanız mutlaka denemeniz gereken başka bir oyun daha diyorum. Gem puanı 100 üzerinden 80. Ve başka bir özel oyun, Drop Duchy. Oyun orijinalliğiyle beni çok etkiledi. Adamlar Tetris'i kaynak yönetimi ve roguelite unsurlarla bezemişler. İşin daha da ilginci bütün bunları gayet güzel çalışan bir sistem haline getirebilmişler. Bulduğumda şaşırtan, oynadığımda daha da şaşırtan bir oyun oldu. Başlarda biraz zorluyor ama ilerleyip daha da geliştikçe tadından yenmiyor. Hangi yolu seçtiğiniz ve kurduğunuz strateji haliyle sizi bambaşka sonuçlara götürebiliyor. Buradan Tetris'in ne kadar kusursuz, günümüz oyunlarına dahi hala ilham olabilen bir oyun olduğunu söylüyor ve Pajitnov Baba'ya selam çakıyorum. Gem puanı 100 üzerinden 90. Geçelim bir sonraki oyunumuz Fury Unleashed'e. Metal Slug oyunlarını seviyorsanız, bir de roguelite türüne hayransanız ama grafikleri de çizgi roman vari olsun diyorsanız oynamanız gereken oyun tam olarak bu. Oyun kalabalık silah havuzu, sürprizli yapısı ve ödüllendirici hızlı oynanışıyla ön plana çıkarken nedense epey bir gözden kaçmış. Hani tamam, belki kusursuz bir oyun değil ama bu kadar ilgisiz kalmayı hak etmediğinden listeye ekledim. Gem puanı 100 üzerinden 80. Evet, roguelike ve roguelite'larımızın sonuna geldik. Ancak videoyu buraya kadar izlediğiniz için siz değerli insanlara bonus içerik olarak şimdiye kadar bahsettiğimiz oyunlardan farklı bir türde olan bir oyundan bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda keşfettiğim en orijinal ve muhtemelen benzeri olmayan bir oyun. Cryptmaster. Gizemli bir yeraltı dünyasında geçen bu oyunda etrafınıza bakmak, sağa sola gitmek gibi basit eylemler harici her şeyi ama her şeyi kelimelerle yapıyorsunuz. Savaş mekaniği, karakterinize skill açmak, bulmaca çözmek hepsi için kelimeleri kullanmanız gerekiyor. Türkçe olarak oynayabileceğiniz bir oyun değil ama İngilizceniz varsa bu oyun kesinlikle her oyuncunun oynaması gereken bir oyun. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basarak beni destekleyebilir, kanala abone olarak gelecek videoları ilk izleyenlerden biri olabilir ve değerli fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere, iyi oyunlar.